Ares'teki çok iyi ya.
Adamı yardım edecektik. Şey olduk ya. İpe dizledim bizi.
Fotoğrafımızı çek.
Bunlar manyak ya. Beni çekme kardeşim, böyle bir şey istemiyorum.
Sarp Bey! Sarp Bey, siz de başımızda böyle parmağınızla bize şey yapın, işaret edin lütfen.
Biber gazı sık, biber gazı. Abi sen kenardan çek. Halka şiddet var.
O siktir.
Önümüzde, önümüzde. Sık sık.
Düştü birisi, düştü biri. Birisi daha düştü.
Ya in artık şu siktiğimin arabasından.
Birisi daha düşürdüm.
Hepsi
3 kişi, 3 kişi.
Bölge doğru ilerledim. Memur Andre konuşuyor. Bölge doğru ilerledim.
Ah.
Yok yok. Baba tahliye.
Saldar Airwin'e kalkı sağlayayım.
Air kalkı sağlıyor.
Lincoln 84 paralel takibe geçiş yapıyor.
Dedektif, marketin içini kontrol eder misiniz?
Takip ettiğimiz araçta bir kişi var, diğer şahıs yok.
Araçtan düşmüş olabilir mi?
Olumsuz, binmedi araca.
Market içini kontrol edelim dedektif.
Şahıs Vespucci kanaldan güneye doğru ilerliyor. Air direkt buraya gelin.
Avukat tutabilirsiniz. Avukat tutacak paranız yoksa devlet size bu olanağı sağlayacaktır. Avukat tutmak istiyor musunuz?
Gibi bunları sorardım. Tamam, cezam bu.
Peki, Ne hakkı deniyor çaça?
Geçmiş olsun der gönderirdim.
Sadece çaça.
Marlin hakkı. Marlin miydi lan?
Ne?
Sadece bu hakları saydın ya. Ne hakları bunlar?
Ne yeri miydi, beri miydi, neydi bu mı?
Kafanızı
Neydi lan?
Sür amına koyayım.
Neydi lan? Dur bir dakika dur. Çok sik.
Merlin haklı.
Lan ne yok şey amına koyayım.
Yok Murphy
Marilyn Monroe amına koyayım. Neydi ya?
Söyle bakayım neydi?
Dur dur. Poyraz abi neydi?
Miranda.
Hı. Allah Allah lan nereden aklına geldi?
Ne vuruyorsun amına koyayım ya?
<laughs> Nasıl bir yavşaksın ya?
Niye vuruyorsun ya?
Piç kurusu seni.
Bir yerine bakmadım.
Tekisin var ya.
Vallahi bir yerine bakmadım.
Ben senin ciğerini bilmesem yerim de bunu.
Peki.
Buyurun abi.
Tamam, ben Çaça'ya bir tane yumruk attım.
Ya senin belanı.
Yarrak mı bir?
Gitti ya.
Ya.
Vallahi kocaman adam.
Lan orospu çocuğu, sikerim ananı senin. Bırak lan kardeşimi.
Harun bırak. Boşaltın bu odayı ileri. Sakin ol, sakin, sakin. Benle konuş, benle konuş.
Amına koyduğumun evladı seni.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Arkadaşlar kelepçeleyin. Oğlum sus, oğlum sus.
Gel buraya.
Rainbow, Akkuş.
Al buna.
Efendim?
Aziz abi.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Yapamazdım abi, kardeşimi öldürecekti.
Ellerini arkada birleştir.
Ver silahı ver.
Var içimde, unuttur bana kendimi.
Sen niye çöktün oraya? <laughs> Oğlum nasıl tutuyorsunuz bu kadar sıkı sıkı? <laughs> Oğlum nasıl bu kadar sıkı tutuyorsunuz? <laughs> Oğlum efsaneler.
Arkan beni duyuyor mu?
Duyuyorum.
Beni bir kucakla. İşte. Tövbe estağfurullah, bir şey oldu bana.
İyi misin?
Bir sal bakayım.
İyi miyiz Aziz?
Tarkan bir arkanı dönsene.
O ne demek lan?
Ananı sikeyim.
Ya ne yapıyorsun?
Kaçın. Vallahi bir şey yapmadım. Vallahi billahi bir şey yapmadım.
What the fuck?
Bir şey yapmadım. Tepkiye bak. Arabam. Motorum.
Arabam.
Arabam diyor ya.
Sikeyim.
Beyefendi sizin gerçekten yapacağınız işi sikeyim. Eğer hastanemizde ameliyat olmaya gelirseniz içinizde neşter unutacağıma yemin ederim.
Ne oluyor?
Acaba biz bu...
Gidersen.
Allah.
Bismillah. Ananı sikeyim.
Ne yaptın lan sen?
<laughs> Oğlum ben bir şey yapmadım. <laughs>
Sorgulamıyoruz bunu galiba çünkü güzel düştü.
Ha, geliyorum, geliyorum.
Beyefendi ol.
Ha, annem mi lan bu?
Kim?
Annem.
Annen mi?
Hı hı. Şimdi sucuğum.
Evet.
Ne oldu lan şu
Öndeki arabayı takip et. Selam. Aa! Ne oluyor? Ne oluyor?
Bize mi ateş etti o?
Bize etmedi mi? Kim o ya?
Kim lan o?
Efecan?
Bir şey diyeceğim. Yavuz.
Allah.
Ama çok şey bir soru ya. Nasıl soracağım bunu?
Yaz yapacağın işi sikeyim seni. Bütün job yiyorsun galiba.
Ya arkadaşlar aklımda çok
Zekalı herif ya.
Bir şeyi çok merak ediyorum.
Karakolda mısınız şu an?
Evet.
Sorayım mı?
Çıkarttılar kelepçeyi ya.
Tamam.
Yani.
Walking Dead gibi salak salak sesler çıkarma.
Selamünaleyküm.
Bakayım.
Adamın var ya amına koyayım ha.
Oğlum var ya pis etmedik mi birini?
Allah!
Allah! Hadi hadi biz gidelim biz gidelim. Ay al arabayı iste.
Aa.
Kızım.
Ne? Dur Saruhan'la bir dakika ya.
Emin misin? Bir dokun bakalım şöyle.
Oo, taş gibi adam ya. Taş gibi.
Ya ayarlayın aşkı.
Çok iyi.
Ya nerede bu? La Kayra! Nerede lan bu? Mia kızım.
Evet.
Gel benim güzel kızım.
Dur, Bekle Sarun bir dakika. Ha? Konuşuyoruz bir dakika.
Bir saniye.
Konuşalım. Sarım. Ya ben de... Evet, ben de seviyorum.
Yani.
Neyse yapmayacağım.
Güzel dönüyor.
Yapayım mı?
Sen bilirsin.
Onu...
How can I get the taxi?
Çavuş Savutan Ferhat'ta mısınız?
Kimseyi hareket ettirmeyin gördüğünüz herkes.
Arkadaşlar son shot fire ivedi bir şekilde yönelim sağlayın. Memurun durumu çok önemli şu anda. İvedi bir şekilde yönelim sağlayın. Bütün görevler durdu.
Herkes burada kalsın.
Direkt olarak otele yönelim sağlayın. Arka yoldayım.
Kal olduğun yerde.
Yelekleri giyin arkadaşlar, yelekleri.
Herkes burada kalsın.
Bir bölgede tarama sağlıyor.
Çatıya gel benimle. Çatıya gel Hüseyin.
Ananı sikeyim hadi. Has siktir. Ne? Yalan. Yemin et. Abi yapma. Vallahi şaka yaptım. Billahi şaka yaptım.